Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize çok teşekkür etmek istiyorum çünkü bin abone ve dört bin saat izlenmemizi doldurmuş bulunmaktayız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugünkü menümüzde tavuk ciğer kavurma var. Eşimin çok sık yaptığı bir yemek. Ben de hemen sizler için videosunu çekmek istedim. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Tüm malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Oradan takip edebilirsiniz. İlk olarak ciğerlerimizi kanından yağından temizleyip ikiye bölüyoruz ve güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Yıkadığımız ciğerlerimizi tavaya aldık ve üzerine yağ eklemeden ağzı kapalı bir şekilde pişireceğiz. Kendi suyunu bırakacaktır. Kendi suyu bitene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Suyunu çeken ciğerlerin üzerine e, sıvı yağ ilave ediyoruz. Baharat olarak da toz biber, karabiber ve tuz kullandık arkadaşlar. Siz damak zevkinize göre çeşitlendirebilirsiniz. Baharatını ilave ettikten sonra pişirmeye devam ediyoruz.
Kavrulan ciğerlerin üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve unun kokusu iyice kaybolsun diye biraz daha kavurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Burada e, ciğer kuru kalırsa bizim gibi tekrar sıvı yağ ilavesi yapabilirsiniz. Çok lezzetli, e, çok şahane oluyor gerçekten. Hiç tereddüt etmeden muhakkak denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir büyük soğanımız ve bir avuç da maydanozumuz var arkadaşlar. Soğanlarımızı ince ince kıyıyoruz. Maydanozlarımızı da aynı şekilde hazırlayacağız arkadaşlar ve ciğerimizi ekleyeceğiz.
Ciğerlerimiz pişti arkadaşlar. Altını kapatıyoruz. Soğanın pişmesini istemeyiz. Diri kalması daha iyi. Altını kapattığımız ciğerlerimizin üzerine soğanlarımızı ve maydanozumuzu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz ve servis tabağına alıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit, yapımı çok kolay arkadaşlar. Yanına domates ile servis edebiliriz. İsterseniz ekmek arası, isterseniz de yanına bir pilav yaparak tabakta servis edebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorumlarınızla da bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.